Size merhaba arkadaşlar. Bugün çok değişik bir oyun oynayacak, oynayacağız ve çok güzel bir oyun. Hadi başlayalım. Hoppa! Sana da şöyle kırayım şurayı da. O sopayı ver bir bakayım bana. <laughs> Nasıl gitti ya? Double kill. Oo, bacağıyla daha vurdum. <laughs> Ne oldu lan? Oo! Seni istemedim, silahı istedim. Merdiveni ver la o. Oo! Adamı bakın nasıl öldü. Kırayım mı bu duvara? Gelin buraya. Gelin diye. Kırdım gel. Gelin gelin duvarı kırın. Hadi bakayım. Gel gel. Ay oyunlarından bu arkadaşlar. Güzel. Shop'a geliyoruz mesela. Burada eldivenlerimiz var. Bu eldivenlerden işte var bende. Renkli, örümcek adam, e, kamuflajlı, mor, bu. Bu bayağı güzel ha. Bunu oynayalım ya. Bununla oynayalım hadi. Oo, bu bombalarla ben hepsini patlatırım böyle. Seni istemedim. Bombayı istedim. Oo! Çok fena patladı. Şu bombayı alsam of. Çok güzel. Çok güzel aldım arkadaşlar, değil mi? Oradan bana şekil yapma, tuğlayı kafana vururum diyecektim. Git sen. Sen de git bakayım. Öyle kalkanını alınca öyle koşma. Sen de bana şekil yapma, ne olur la. He, al sana. Gel gelecek milerdi la da? Aa. İki kişi daha varmış. Gözden kaçırmışım onları. Hop. Troll. Ah. Yakalıyordum ya. Ama nasıl yakaladım öyle? Oo, boss'tayız. Senin kalkanını alıp da seni de şöyle, seni de boss'a. İnsanları boss'a vuruyorum.
Boss öl. Öl dedim öldü o. Şu bombayı bir alayım. Şunu şöyle patlatayım. O top mu he bana işleyecek? Tutayım ben bir onu. Sana fırlatayım diyecektim. O top neymiş ya? Seni var ya bak bitiririm ha. Hemen şunları bitirmeliyim. Topu alıp da. Yes be. Şu çok gıcık ya top. Çok gıcık. Bak şunları birden patlatasım geliyor böyle. Çat. Sende de sıra geldi. Sana da sıra geldi. Kurşunu öyle böyle tutarım işte. Al sana. E, etrafta kullanacağım eşya kalmadı. Ama adamları tutabiliyorum. Vihi, gel bakayım sen de. Hop. Eşya kalmasa bile adamları tutabiliyorum. Oo. Şunu alayım şöyle patlatayım. O top için, için teşekkürler. Yolla topları, topları yolla. Oo. Bak seni ben var ya. Topa gerek yok artık. Topu adamın adamın topu bana yardımcı oldu. Ne iyi. Hadi be gitmedi adama. Hop.
Efsane bir vuruş geliyor. Çat. Aa! Tamam, düşmüş kendi kendine adam. Az daha var ya, burayı, buraya da düştü. Şu küreği ver bana. Sonra da şunu ver bana. Hop. Oha! Çok fena patladı. Al, bana şekil yapıyordum. Oo, çok güzel düştü adam. Kafasına vurdum. Al sana. Oha. Nasıl yemedin? Seni Allah'ıma böyle kavuştururum. <laughs> yetmiş altıncı leveldemiz. Oha. yetmiş altıncı leveldeyiz. Ben video kaydını almadan bayağı fazla oynadım. Hem o zaman video kaydını alacak zamanım da yoktu arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Başka bir gün görüşürüz. Bye.